Merhaba arkadaşlar. Bugün hep birlikte yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar ne yapacağız diye sorarsanız hayatımda hiç tatmadığım 3 tane abur cuburları tatacağım. 3 tane anca bulabildim. Öbürlerinin hepsini tattım. Neyse bu videoda hiç durdurmayacağım. Bilmiyorum, canım istemedim. Şimdi tatmaya başlayalım. Sadece bir tanesinin ağzı açık. Niye diye sorarsanız ben onu hiç tatmadığım için ablam onu yedi. Ben de bırakmasını istedim çünkü benim de yemem lazım tatmak için. Ondan açık bir tanesinin ağzı. Öyle başlayalım. Açık olandan başlamak istiyorum. Bu. Arkadaşlar ben bunu gerçekten hiç tatmadım. Belki siz tatmışsınızdır bilmiyorum ama ben tatmadım açıkçası. İnşallah güzeldir. O zaman bir bakalım tadına. Evet, bir tane aldım. Kokusu güzel. Güzel kokusu. Yapısı da kraker gibi. Çok da güzel diyemem ama güzel. Yerim yani. Ama bir şey söyleyeceğim. Kraker de aynı neredeyse yani. Çok bir fark yok. Ama bu biraz daha katı. Güzel mi? Beğendim seni. Yatağın üstüne oturuyorum bu arada. Evet, şimdi ise şundan tatmak istiyorum. Bunu da hiç tatmadım. İnşallah güzeldir. Güzel olsun değil mi? <laughs> Ben çünkü tatmadığım için hiç. Şimdi açalım. Evet, kırık bir şekilde. Niye kırık bilmiyorum. Neyse, şuradan bir parça aldım arkadaşlar. Evet, yiyorum. Pek tadını alamadım şu an. Ben bunu pek beğenmedim. Kremasını. Ama dışı güzel, kreması beğenmedim yani. De.
Ağzımın tadını bozdu. Ve sonuncu, üçüncü olarak da bu var. Küp küp. Ada bakar mısın yalnız? Buradan açın diyor. <laughs> Buradan açacağız. Ama ben açmada çok yetenekli bir insan olmadığım için açamayacağım. Ah. Nasıl açacağım bunu? Açamıyorum. Ah, açtım, tamam. Şimdi buna da bakalım. Bunu da hiç tatmadım. Bir çileklisi varmış. Bir de limonlu, portakallı mı? Portakallısı varmış. Bende çikolatalısı var. Çikolatayı severim. Çileği az severim ama pek sevmem. Portakalı sevmem. Evet, yiyorum. Very nice. Very very nice. Çok güzel. Oh. Oh. Ben bunu çok beğendim. Ben bunu çok beğendim. Güzel. Güzel, güzel. Şu an video bitince yiyeceğim tek şey kraker ve az önce yediğim olacak. Yani küp küp. Öbürünü dediğim gibi beğenmedim. Neyse. Videomuz bu kadardı. Beğenmeyi unutmayın ve abone de olmayı unutmayın. Yorum da yazmayı unutmayın. Her şey yapın. <laughs> Hoşçakalın.